Herkese selamlar. Çağdaş'ın İngilizce Dil Okulu'na tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Küçük bir moral olsun diye videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Şimdiden teşekkür ediyorum. Bu bölümde pasif active kalıbına bakacağız. Pasif yapılarını konu olarak anlatmayacağım ben sizlere. Burada egzersiz cümleleri üzerinden, bakın cümle üzerinden, cümle kurma, writing üzerinden pasif kalıbını, pasif yapısını tamamen anlatmış olacağım sizlere. Elbette ki bunlar işte modallara göre değişiyor, tense'lere göre değişiyor, farklı kalıplara göre pozisyonlar almaktadır. Pasif kalıpları edilgen yapılar Türkçe'ye çevirdiğimiz zaman bunları cümleler üzerinden karışık bir şekilde önümüze ne gelirse değerlendirelim. Birlikte burada istişare ederek cümleleri işleyelim ki pasif konusunu hem de active'den pasife nasıl dönüyor bunu daha iyi anlayabilirsiniz. Şimdi birinci cümleye geçelim. Aynı zamanda belirteyim, toplamda 20 adet cümleyi birlikte çevireceğiz. Bu ev 1943 yılında dedem tarafından yaptırılmıştır. Şöyle cümlenin sonuna bakın. Pasif olduğunu nereden anlayabilirsin? Çok basit bir şekilde. Bir kere fiil yaptırmak, yaptırılmaka dönmüş bakın. Normalde fiil, böyle bir fiil var mı? Yok. Yaptırılmak diye bir fiil kesinlikle yok. Ne fiili var? Yapmak fiili var. Yapmak fiili yaptırılmaka dönmüş. Ve bu da neye dönmüş? Aktiften pasife dönmüş. Yani burada da pasif cümle yapacağız. Bu cümleyi hangi tense yapacağız? 1943 yılında diyoruz zaten. Geçmiş zamanda nokta atışı bir time point göstermiş. Zaman noktası göstermiş. O yüzden de simple past tense passive voice halini yapabiliriz. Was were artı fiilin üçüncü halini kullanacağız. This house, bu ev, was built. Bu ev yaptırılmıştır, inşa edilmiştir şeklinde kullandık. Ne zaman? In 1943, 1943 yılında dedim. Hemen tarafından anlamında by'ı kullandım. Dedem tarafından by my grandfather diyeceğiz. Şöyle bitiriyoruz. Her tense'e göre farklı şekilde kalıp gelmektedir, değişmektedir. Simple past tense'in verb 2 dediğimiz olayın passive voice hali de was were artı özne göre değişmektedir. Fiilin üçüncü halidir. Onu da bir şurada belirtelim arkadaşlar. Şöyle sarı yapalım. Evet, görebilirsin bu şekilde. Ve şunu da hatırlatayım. Passive voice'larda hangi kalıp olursa olsun, modallar olsun, tense'lerin her dilimi olsun, fiil daima perfect halde, past participle halde gelir. Yani üçüncü halde gelir. Onu da belirtmiş olayım. İkiye geldim. Guernica o sırada Picasso tarafından boyanıyordu.
Evet. O zaman boyamak anlamında paint'i kullanalım orada. Bir resim boyamak anlamında. Boyanıyordu, iyordu anlamında göstermiş. O sırada demiş zaten. Burada bir esna kullanmış. O sırada derken at that time'la birlikte veririz ve past continuous tense, iyordu anlamında o esnada olan bir eylemi anlatmış oluruz. O zaman Guernica bakın boyanıyordu. Görüyorsunuz zaten burada. Normalde fiil paint. Boyamak fiili boyanmaka dönüyor. Bundan dolayı da tense'imizi belirledik. Şimdi tense'in üzerinden pasif yapacağız. Guernica was were artı fiilin ing'li hali. Normalde past continuous tense. Pasif hali was were artı fiilin üçüncü haliyle birlikte being'i kullanmış olacağız. Burada continuous hali nasıl vereceğiz, değil mi arkadaşlar? Was being verb 3. Şöyle kullanıyoruz. Normalde özne kendisi yapabilseydi ne olacaktı? Guernica was painting olacaktı. Ama tabii böyle bir şey mümkün değil. Guernica kendi kendini boyayamaz. Boyanır ancak. Boyanıyordu demiş oluyoruz. Guernica was being painted diyoruz. Şöyle. Guernica boyanıyordu. Hemen o sırada diyelim. At that time. O sırada boyanıyordu. By Picasso diyelim, bitirelim. Şöyle. Picasso tarafından o sırada boyanıyordu dedik. Tarafından anlamında genellikle by kullanılır. Onu da belirtelim arkadaşlar. Şöyle past continuous tense'in passive voice hali. Ofis temizlendi. Çok basit bir cümle gibi görünüyor. Speaking cümlesi olarak da kullanılabilir tabii ki. Bunları lütfen aklınıza iyice kalıplaştırın arkadaşlar. The office, office temizlendi. Simple past yapabilirsiniz. Daha yeni temizlendiyse present perfect tense'e döndürebilirsiniz. Öyle yapalım. Daha iyi olur. Has artı been artı fiilin üçüncü hali. O da ne oluyor? The office has been temizlemek clean, cleaned diyorum. Şöyle bitiriyorum. Şöyle. Ofis temizlendi. Ofis daha yeni temizlendi derseniz de has just. Şuraya just'ı da ekleyebilirsiniz. Az önce temizlendi derseniz yine just. Az önce, daha yeni, henüz anlamında just olumlu anlamda kullanılabilir bu anlamda. Bu şekilde de hatırlatalım. Daha da geliştirmek isterseniz. Evet, 1867'den önce 3 kitap yazılmıştı. Yazmak fiili yazılmaka dönmüş. Den önce demiş burada da. İsterseniz geçmişin geçmişine gitmiş bize gidelim. Past perfect tense yapalım. Yani simple past tense geçmiş. Past perfect tense simple past'ın da geçmişi. Mesela şu 1867 simple past noktası olabilir. Ondan önce diyor, o eskiyi vurgulamak için de daha da geçmişi vurgulamak için past perfect tense yapabilirsiniz. Onun passive voice halini yapacağız. Had artı been artı fiilin üçüncü hali. Had been kalıbı var ya, o. Yazılmıştı. 3 kitap. Three books had been written.
Yazılmıştı. Before koyuyorum den önce. 1867 diyeceğim, bitireceğim. Before burada ne anlamda olmuş oluyor? 1867 ile birlikte elbette edat anlamında. 1867 diyorum. Bu şekilde bitirmiş oluyorum. Daha önceden de işlemiştik. Before'un bağlaç anlamı, değil mi? Bağlaç olduğu zaman before artı cümle oluyor. Bu şekilde edat olduğu zaman da before artı isim oluyor arkadaşlar. Yılı vermiş burada. Before 1867'den önce, before 1867, three books, şöyle yazalım. Bazen yazılmayabiliyor. Three books had been written. Kitap, üç kitap yazılmıştı dedik. Size daha sonra John tarafından söylenecek. Söylenecek. Ecek acak kullanmış. Bunu will future'la birlikte verebiliriz. Yakın geçmiş zamanla birlikte. Simple future'la birlikte verelim. O zaman şöyle diyelim bunu. Size söylenecek. You will be told. You will be told. Will future'ında passive voice bu şekilde verilebilir. Will artı be artı fiilin üçüncü hali. You will be told. Tell fiilin üçüncü halini kullandım. Size söylenecek. Sonra later dedim. John tarafından by John diyorum, bitiriyorum. Çok basit bir şekilde yazabiliriz böyle. Şöyle de işaretleyelim. Yarın bu saatlerde anlaşma imzalanmış olacak. Anlaşma imzalanacak. Bir kere mış olacak anlamda kalıp var burada. İster pasif yapın, ister yapmayın. Mış olacak. Bir kere mış perfect, ecek acak da future. Yani perfect future kullanmanız gerekiyor. Onu neyle yapıyoruz? Will'la birlikte yapıyoruz. Will artı have artı fiilin üçüncü hali. Ama pasif olarak göstereceksiniz. Will have been fiilin üçüncü hali. Neymiş o? Anlaşma. İlk olarak zamanında verebilirsiniz. Sonra virgül koyarız. Yarın bu saatlerde. Onu şöyle diyelim. By this time, bu saatlerde, tomorrow. Virgülü koydum. Şöyle. By this time tomorrow. Yarın bu saatlerde virgül anlaşma deal verelim mi? The deal will have been signed. İmzalanmış olacak dedim. Şöyle işaretleyebiliriz. Mış olacak anlamını bu şekilde future perfect ile birlikte verebiliriz. Bunu da will ile birlikte yapıyoruz. Devam ediyorum. İş hemen yapılmalı. Melimalı kullanmış. Tercihe göre değişir. Ben burada öneri amaçlı kullanacağım. Should'u kullanacağım. Ciddi önlerde should kullanabilirsiniz tabii ki ya da ought to. O zaman work ile birlikte başlıyorum. The work should. Bir kere modal'larla birlikte pasif nasıl yapılıyor arkadaşlar? Modal artı, bakın should demiyorum. Modal artı be artı fiilin üçüncü hali. Kalıp budur. Hangi modal olursa olsun. Should be yapmak anlamında do done'a dönsün bu şekilde. Nasıl? Hemen. Immediately.
Immediately diyorum, bitiriyorum. Hemen derhal iş yapılmalıdır demiş olduk. Evet, devam edebiliriz. İşaretleyelim hem de. Should be done şöyle. Haydi bakalım, devam ediyoruz. Jimmy trafik yüzünden gecikmiş olabilir. Burada da bir aslında modal var ve aynı zamanda modal'ın perfect halini kullanmış. Miş. Hep mişleri ne olarak biliyoruz? Perfect olarak biliyoruz, değil mi? Şöyle miş. Tense'te de olur, modal'da olur. Hiç fark etmez. Perfect olarak yapacağız. Yani modal perfect uygulamak gerekiyor burada. Okuyun şöyle. Bir tahmin gibi, olasılık gibi duruyor. Olabilir. Yani olmayabilir de aslında ona demeye getiriyor. Yani may, might, could'dan bir tanesini getirebiliriz. Hatta pastlarda daha çok might uymaktadır buraya. Yani might'la birlikte perfect'i have'i getirmiş olacağız. Yani şöyle kalıp oluşturabiliriz. Might have, might have. Verb 3 bu aktif hali. Pasife çevirin. Mış olabilir şekline çevirin. Gecikmek anlamında. Delay kullanacağım. Tabii geciktirmek anlamında getirmiş olacağız orada. Have been delayed şeklinde getireceğiz şu şekilde. Özne yazalım. Jimmy might have been delayed. Trafik yüzünden diyeceğiz. By the traffic diyoruz. Evet. Yani delay geciktirmek anlamında kullandık burada. Ne oluyor? Gecikmeke dönmüş. Bakın. Pasife evrilmiş. Fiil geciktirmek anlamında kullanılır bu şekilde. Evet, işaretleyelim. Might have been delayed. Bu şekilde. Brezilya'da Portekizce konuşulur. Portuguese. Portekizce. Konuşulur diyor zaten orada. Speak fiiliyle birlikte is spoken diyelim. Simple present tense'in passive voice haline getirelim. Nasıl oluyor? Şöyle. Am is are artı fiilin üçüncü hali. Konuşulur, yapılır, edilir. Simple present tense'in passive voice hali. Is spoken in Brazil diyeceğim. Şöyle bitireceğim. Z ile yazalım. Şöyle is spoken. Brown herkes tarafından sevilir. Bu da simple present tense. Sevilir diyor zaten. Sevmek fiili love ya da like kullanılabilir. Sevilmeke dönmüş, sevilire dönmüş gördüğünüz gibi. Passive voice yapalım. Simple present tense passive voice. Am is are artı fiilin üçüncü hali. Brown'la birlikte başlıyorum. Brown is loved. Brown sevilir. By everyone ya da everybody getirebilirsin. Bir belgisiz zamir getirmiş oluyoruz bu şekilde. Evet, is loved. Sevilir dedik.
İstasyonun yanına yeni bir stadyum inşa ediliyor. İnşa etmektir bu fiil. Build fiili. Birinci cümlede görmüştük zaten. İnşa edilmeke dönmüş burada. O da pasifi gerektirir. Ediliyor diyor. Aslında şimdiki zaman gibi duruyor. Present continuous tense yapalım. O da ne oluyor? Am is are artı being artı fiilin üçüncü hali. Past continuous tense hatırlıyorsunuz arkadaşlar. Hiçbir farkı yok. Sadece orada am is are yerine was were kullanmıştık. İstasyonun yanına şu yeni bir stadyum özne konumdaki ifade. A new stadium diyelim. Şöyle yeni bir stadyum yapılıyor. Is being built. Yapılıyor, inşa ediliyor dedik. Nereye? İstasyonun yanına. Near'ı kullanalım. Near the station. Duruma göre değişir tabii ki. Yanına hani bitişiği neyse next to ya da besides getirilebilir. Yakınınaysa, yanınaysa near getirilebilir. Bu edatı değiştirebilirsin tabii. Yer yön edatları olarak biliyoruz değil mi bunları da? Evet, işaretleyelim, hemen geçelim. Prenses kurt tarafından yenildi. Princess özne olsun. Yenildi diyor zaten orada. Simple past kullanalım. Genel olsun. Yenildi. Yani yemek fiili, eat fiili, eaten şeklinde üçüncü halde gelecektir. The princess was eaten. Yenildi. By the wolf. Prenses kurt tarafından yenildi diyoruz. Simple past tense'in passive voice hali was were artı fiilin üçüncü hali. Devam ediyorum. Saat 6'da bir hikaye anlatılıyordu. Anlatılıyordu, yiyordu. Bunu o esnada gibi duruyor. Past continuous tense bir kere daha yazmıştık. Öncesinde anlattım. Esna ifadelerinde genellikle past continuous tense yapılıyordu ama geçmiş zamanda tabii ki. Yani geçmiş zamanın şimdiki hali gibi düşünebilirsiniz onu. O zaman bir hikaye özne konuda olsun. Saati de yazabilirsiniz. Saat 6'da at 6 o'clock dersiniz. Cümle koy, virgül koyarsınız. Koymayabilirsiniz de. A story was being told. Tell üçüncü halini kullandım. Yani bir hikaye, story was being told. Anlatılıyordu. Ne zaman? At 6 o'clock. Şöyle. Sütün tamamı içildi. İçmek fiili içilmeke dönmüş. Pasif gösterelim. Hangi tense yazarsanız yakına atıfta bulunduralım. Yakın geçmiş zaman olsun. Present perfect tense olsun. Sütün tamamı all the milk, all the milk. Bütün süt yani. Sütün tamamı has artı been artı fiil üçüncü hali, drink fiili Bir kere birinci hali drink. İkinci hali drank. Üçüncü hali drunk. O zaman U ile yazacaksınız. Bitireceksiniz. Past participle halleri passive voice'ların tamamında gelir. İşaretleyelim, geçelim. Tüm pencereler fırtınadan önce temizlendi. Temizlemek fiili, clean fiili temizlenmeke dönmüş. Bir şeyden önce demiş zaten. Bir kere cümle past, bir şeyden önce yapılmış ama past perfect tense atıfta bulundurabiliriz. Bunu bir kere daha yapmıştık. Tüm pencereler özne konumdaki ifade. All the windows had artı been artı fiilin üçüncü hali. Had been cleaned. Büyük ihtimalle Windows işletim sisteminden dolayı W büyük yazıyor. Tamam. Küçülttük. All the windows had been cleaned. Tüm pencereler temizlenmiş oldu. Temizlendi bir şeyden önce. Fırtınadan önce. Before yine edat olarak kullandım tabii ki. Before the storm. İşaretleyelim. Evet, bilgisayar yarın onarılacak. Onarma kanalına fix, repair getirebilirsiniz. Ecek acak. Will future kullanalım. Simple future kullanalım burada. The computer will be fiilin üçüncü hali. Onarmak fiili repair olsun. Repaired, onarılacak, yapılacak. Tomorrow, yarın onarılacak diyoruz. Will future'ın passive voice hali. Will be artı fiilin üçüncü hali. Gelecek yıl pasif öğrenciler tarafından çalışılmış olacak. Aslında bu bölümü kastediyoruz tabii ki. Pasif olarak göstereceğiz onu. Pasif bölüm. Çalışılmış olacak. Bir kere mış perfect var ve ecek acak. Perfect ile ecek acak birleşmiş. Bunu future perfect ile birlikte gösterelim. Will artı have artı been artı fiilin üçüncü hali. Yani will have been çalışmak studied şeklinde gelecek. Gelecek yıl. Bunu by ile birlikte gösterelim. By next year. Evet, by iyidir burada. Yani gelecek yıla kadar ya da gelecek yıl içerisinde anlamda göstermiş oldum. The passive, yani pasif konusu will have perfect'i gösterdim. Şimdi pasifi göster been, fiilin üçüncü halini göster, o kadar. Studied. Evet, çalışılmış olacak. Öğrenciler tarafından by the students diyeceğim. Bu kadar. İşaretleyelim ve devam edelim. Evet, şuradayız. Akşam yemeği James tarafından pişirilebilir.
Bu sizin anlatmak istediğinize göre değişir. Pişirmek fiili zaten burada cook fiili. Ha, ihtimal dahilinde kullanıyorsanız may, might, could'dan bir tanesi getirilebilir. Pişirilebilir. Yani aslında bir temennide de bulunuyor. Öyle getirebiliriz. Hem bir olasılık gibi olabilir. Bir temenni gibi olabilir. Could'la yapabilirsiniz. Might'la yapabilirsiniz. May'le yapabilirsiniz. Hangisini tercih ederseniz. Dinner, akşam yemeği. Might'ı kullanalım. Might be cooked. Pişirilebilir. Pasif yine gösterdim. Pişirmek fiilidir. Cook fiili pişirilebilire dönmüş. By James diyoruz. Şöyle. Zaten kullanımları çok alternatifli olduğu için arkadaşlar hangisini getirirseniz getirebilirsiniz tabii ki. Vermek istediğiniz anlama göre hepsi değişmektedir. İşaretleyelim. Cüzdanım alınmış olmalı. Almak take olsun. Son cümlemiz olsun bu da. My wallet, benim cüzdanım. Mış olmalı demiş. Ha, geçmiş zamanlı böyle tahminlerde, kuvvetli tahminlerde mış olmalı, melimalı anlamında must modalını çok kullanırız. Yani must'la birlikte perfect yapmak gerekiyor burada. Must artı have artı been artı taken demek gerekiyor. Must have been taken, şöyle. Taken. Mış olmalı. Yani my wallet must have been taken, cüzdanım alınmış ya da çalınmış olmalı demiş olduk. Bakın çok önemli bir kavramdır bu. Mış olmalı anlamında. Hem perfect yapacaksınız hem melimalıyı koyacaksınız. Genellikle must'la birlikte kullandığımız yapı oluyor. Must perfect olmuş oluyor aslında. Tahminlerde, kuvvetli ciddi tahminlerde bu şekilde getirebiliriz arkadaşlar. Evet, tekrardan hatırlatayım. Rica ediyorum arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi, dilerseniz yorum yapmayı unutmayalım. Abone olmayı da tabii ki unutmuyoruz. Bu bize vereceğiniz en büyük morallerden bir tanesidir arkadaşlar. Tekrardan görüşürüz.